Hepinize selam dostlar, ben Poyraz. Bugün sizlerin karşısında 2. Dünya Savaşı Almanya Sosyalist Cumhuriyeti serisiyle devam ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen bölümde İtalya'yı ve birçok devleti yok etmiştik. İşte buradaki adını hatırlamadığım Çin var mesela, burada yok ettiğimiz birçok devleti Sovyetler Birliği ile yok etmiştik. Ve ben arkadaşlar dediğim gibi bir sonraki bölümde asil işlemlerini yapmış bir şekilde karşınıza geleceğim demiştim ve asil işlemlerini hallettim. Şöyle geç gördüğünüz gibi birçok asil işlemi oldu ve hastalık çıkmış abi. Şunun hepsini bir geçelim de. Bu arada arkadaşlar Sovyetler Birliği İngiltere'ye savaş ilan etti. Tabii biz Sovyetler Birliği'nin yanında olacağız. İngiltere bu arada 523 bin ekonomide ve Amerika'nın bütün eyaletlerini kendisine katmış durumda. Sovyetler Birliği ise 780 bin ekonomide. Bakalım nasıl bir savaş olacak, hep beraber göreceğiz. Bu arada videoya girmeden önce şöyle bu eyaletlerimde biraz asker basımı gerçekleştirdim. Bu askerler bizim Fransa'yı yok etmemize, işgal etmemize veya onları demokrasi getirmeye, komünist getirmeye göndereceğiz arkadaşlar. Şimdi hızlıca şöyle burada topluyorum bütün askerlerimi ve ondan sonra da abi yavaştan artık Fransa'nın sınırına yayılmaya başlıyoruz. Biliyorsunuz Fransa'nın Afrika'da da çok fazla toprağı var. Bu yüzden birçok ordu gerekecek. Çünkü bizim de Afrika'da birçok toprağımız var. Yani şurada falan bayağı bir savunma yapacağız. Ve aynı zamanda Birleşik Krallıklarımız çok iyi. Yani Birleşik Krallıklarımız çok iyi. Bu yüzden Birleşik Krallık'tan da izin alabiliriz. Ancak Sovyetler Birliği orada saldırı var. Yapmayalım öyle bir şey. Toplayalım bakalım abi. Mısır Krallığı. Ya beni bulaştırmasan. Yani reddediyorum da abi, hani bulaştırma beni. Ben sana destek çıkacağım çünkü. Bulaştırma beni onlara. Şu an zaman değil. İngiltere'yi de alacağız da şu an hiç zaman değil. Şimdi 136 bin askerle Berlin'e yollayalım. Hatta Berlin'e yollamayalım abi. Seyircinde kalsınlar. Bunlar da gelsin abi bu tarafa. 434 bin. Peki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 eyalet. Hepsini 20 bin koysak abi 36 bin. Her türlü yetiyor abi. 20 bin, 20 bin yayıyorum. Bu arada Afrika'yı katmadım bildiğiniz üzere. Afrika'ya ek olarak asker göndereceğim birazdan. 20 bin asker umarım yeterli olur. Zaten anladığım kadarıyla sınırımızda pek bir asker yok. Olsaydı çıkardı yani. Şeyimiz var, kulelerimiz var. Gösterir illa. Şöyle 20 bin, 20 bin yollayalım bakalım. Kaç attım bilmiyorum ya. Daha çok büyük attım. Onu halledeceğim. Bu arada arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gerçekten aboneye çok ihtiyacım var. Şurada bir kal abi. Oyunumda kaydeder. Çok hoş. 20.000.
200 bin atmışız abi oraya. 20 bin. 20 bin, 20 bin. Hadi bakalım. 80 bin kaldı. Evet, onlar da artık yavaştan sınırımıza asker koymaya başladı. Şöyle az gördüğüm yerlere atacağım abi. 20 bin daha buraya atacağım. Kalan 10 bin de şuraya yolla bakalım Alsas-Lorraine'e. Artı 81 artı 16 ilişki geliştirelim abi. Evet, Türkiye ile bu arada ilişkisi düşmüş. Türkiye ile en yakın zamanda gireceğiz abi. Hatta sen de gel şuraya. Şurada 41 bin olsun abi. Yok, 41, 44 bin oldu. Çok güzel. Şimdi abi şunu da verelim. Diyorum ki eyaletleri talep et. İsviçre'den bir çık abi sen. Sen hatta şöyle Vichy Fransız olarak kal bakalım diyorum. <laughs> Tamamdır. Afrika'daki topraktan kesinlikle istiyorum yani. Hani kabul etmeyeceğini biliyorum. Bu yüzden yapıyorum daha çok. Bu arada Sovyetler Birliği'ni atmışlar abi. Sovyetler Birliği'ni Afrika'dan atmışlar. Hadi bakalım. Çok geliştik ya. Gerçekten çok geliştik. Afrika'yı kabul etme şansı var ama sanmıyorum edebileceğini. Edeceğini daha doğrusu. Yani ben de olsam ben de etmem yani. Bu ne oğlum derim yani. Ben de toprak isterdim. Kaydet diyelim. Gönder diyelim. Göndermeden önce abi şöyle hafif hafif asker basmaya başlayalım bu tarafta. Ya burada sadece şey çıksa yeter. Hatta şöyle yapacağım abi. Kabul etmediler. Çok güzel. Bir vasal serbest bırak. Belçika. Seç. Fırça. Dur. Seç. Heh. Fırça seç. Kapat. Ha, bunlar benim abi. Bunları vermem. Abi şöyle bir yerde kalabilirsin. Ek olarak tabii ki buradaki topraklarını istiyorum canım. Öyle kolay kolay değil yani. 5 toprakta yaşayacağım bakalım. Seç diyeceğim. Şurada başkentin olacak. Bir vasal serbest bırak. Çok güzel. Hemen şöyle savaş yerdim. Burada dediğim gibi saldırı yapmayacağım hiçbir şekilde. Benim amacım abi buradaki şeyi yok etmek. Buradaki nasıl diyeyim ben size? Burayı almak. Şöyle 10.000 gitse. İsviçre'den hızlıca çıkartalım bu heriflere. Abi kalsın öyle, hiç uğraşamam gerçekten yani. Dur sen niye oraya gidiyorsun? Biraz yakınlaştırıyorum. Sen de böleceğim. 20.000 20.000. Çok güzel böldüm. Evet, burada da toprağımız varmış. Ne güzel abi. Beklemiş zaten abi adam. Biz abi kendi o ana karasından atacağız Fransa'ya. Ama hani onlar bizim oradaki topraklarımızı işgal etsinler, ne diyeyim yani. Kendi kararları dostum.
Az gördüğüm yerlere atacağım bunu. Mesela şuraya gidebiliyor muyuz? Gidiyoruz, güzel. Sen de gel, sen de gel. Şurada da bir asker basımı gerçekleştirelim ki boş boşuna eksi yemeyelim abi. Oh 5000, 2000, çok güzel, çok güzel, çok hoş, çok hoş. Çok hoş abi. Güzel, çok iyi ilerliyoruz abi. Çok da güzel, çok iyi ilerliyoruz yani. Türkiye savaşa katıl. Oo, Sovyetler Birliği'ni yok ediyorlar bu arada. Bizim de savaşa girmemiz gerekiyor ya. Ya Türkiye şu anda evet, asker basalım da bari Romanya'dan atalım. Yani Sovyetler Birliği hiç sırası değil şunları. Şu hareketten hiç sırası değil gerçekten ya. Gerçekten hiç sırası değil dostum ya. Evet abi savaş ne diyeyim yani. Sürekli eksi atıyoruz zaten çocuğa. Oh 20.000 çok güzel. Çok güzel, orası çok güzel oldu. Burayı da unuttuk. Yağma yapıyor. Peki. Peki. Evet. Buradan da atıyoruz Fransa'yı. Vietnam'dan. Şurada bir 20 binlik ordusu var sadece. Evet, biz zaten İstanbul'a girdik abi hemen. Çok güzel sektörün. Çok güzel abi. Bravo yani, bravo. Sen de toprak kaybet. Çok güzel abi. Gerçekten o kadar salaksın ki Sovyetler Birliği. Gerçekten çok salaksın ya. Aman. Beni uğraştırdığın şeye bak. Beni gerçekten uğraştırdığın şeye bak ya. Bir çıkarma atıyor abi. Atsın bakalım.
Şöyle siz şurada abi artanlar şurada bir toplansın bakalım. Şöyle yapacağım. Daha birkaç tur saldırmayalım derken buraya çıkarma atıyor abi adam. Yani öf, yani senin çıkarmana da sana da başlayacağım şimdi ve ne gerçekten bıktım yani şu olaydan. Hadi bakalım 9000'lik asker attık. Evet, Sovyetler Birliği zaten buradan da iyice ilerlemiş. Biz de ilerleyelim abi. Şuradan atarsak kendisini çok hoş olacak. Güzel, asker basabildiğimiz sınırlara yavaştan geliyoruz abi artık. Yap abi yağmanı, ben halledeceğim oraları. Ben de senin Ankara'yı bir 30 kez yağmalayayım da gör gününü sen. Hadi bakalım. Güzel, çıkarması da başarılı oldu. Ancak biz attık onu oradan. İlerleyelim abi. Şurada bir 20 binlik mi 17 binlik mi ne ordusu var. Bütün ordularımı buraya yolluyorum. Şu anlık tabii ki. Evet. Basalım abi asker. Şurada kalsınlar bakalım. Siz de direkt gelirsiniz abi artık. İlerleyelim abi. Bu kadar beklemek yeter. Yoksa asker kaybedeceğiz. Evet, 12 binlik ordusu varmış bu arada. Ama kolay, 12 binliği çok hızlı bir şekilde halledeceğiz ki böldü zaten ordularını. Çok daha hoş abi. Türkiye'de zaten savaş ilan et demiştiniz. Bu da bahanemiz oldu abi. Yani hazırlık yapsaydık keşke. Ah Sovyetler Birliği ya. Ah yani ha. Hep senin bok yemen bunlar. Umarım biliyorsundur. Umarım rahat uyuyorsundur falan yani. Hani gerçekten senin yüzünden şu an bu durumdayım. Yollayacağım Fethiye 53 binlik orduyu ya. Siz ne yapıyorsunuz? Tamam, bir tur daha bekleyebiliriz. Atalım abi artık şunu da. Evet, burada zaten gereğinden fazlayız abi ya. Fransa'nın Alman İmparator Almanya'ya daha doğrusu bir şey yok. Çıkamıyor yani. Biz çok iyiyiz şu anda bu durumda. Şöyle şuradan birkaç tane ordu basacağım. Ki şuradaki toprağı alalım. Türkiye'ye atmamız aramak kaldı. 600'lük bir orduyla tutuyor orayı kendisi. Güzel. Çok hızlıca ilerliyoruz abi. Hemen bitirelim. Hadi abim. Şuraya da bir liman yapamıyoruz peki. Yollayalım abi askerlerimizi. Evet, Türkiye'den de şuradan saldırmaya başladık. Şuradan da saldıralım. Şöyle saldıralım abi. Güzel, orayı da hallettik. Fransa'nın Vietnam tarafı kaldı. Şimdi aklıma geldi benim de. Hemen hızlıca abi. Böleceğim askerlerimi. Şöyle yap da. Hı. Vietnam tarafından da saldırılarımızı eksiltmeyelim abi.
Daha çünkü bir Afrika daha var yani. Bir Afrika'mız daha var kendileriyle savaşacağımız. Biraz daha toprak. Güzel çıkarmamıza başarılı oldu. Türkiye'den de ilerliyoruz. Evet, Sovyetler Birliği'nin yükünü birazcık daha hafifleteceğiz ama kendi salaklığı yani şu an gerçekten kendi salaklığı, kendi sıkıntısı. Evet, bir çıkarma atmış, başarısız oldu. Ben yanlışlıkla tur geçtim. Her zamanki gibi abi. Normandiya'dan konuşamadım. Oradan da atalım abi kendilerini. 1900 bölüyorum abi. Yok ediyorum bunu direkt. Evet, güzel. Benim 50 binlik ordum nerede? Geliyor. Çok güzel. Şöyle Çankırı'ya da girelim. Kastamonu'ya da girelim. Dur, geriye gitme oğlum. Geriye gitme ya. Şurada bir yardım gerekecek. Evet, o da artık fark etti Vietnam'ı. Ankara'ya girdik. Şöyle yapacağım direkt. Oh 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 oh. Burada bayağı ilerlemiş adam. Sovyetler bile artık hani atsan şunları şuradan ya. Gerçekten lanet olsun sana ya. Her yerden yenilmişsin ya. Aman. Belçika'nın burada toprağı niye yarıyor abi? Gerçekten saçmalık ya. Her neyse. Her neyse abi, her neyse. Güzel, bunları Vietnam'dan atmamız aramak kaldı dediğim gibi. Evet, kendisi buradan hızlıca ilerliyor. Şöyle yapacağım abi. Adana'ya atacağım bu çıkarmamı. Adana'ya atacağım. Ah, burada da var değil mi? Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten 10 numara ya gerçekten. Başka ne isteyebilirim ki? Evet, biraz daha tur geçelim ya. Gerçekten biraz daha tur geçelim. Zaten 40 orduyla yayıldığı yetmiyor. 20 orduyla da yayıl. Aferin oğlum benim. Aferin oğlum benim. Aferin benim. Aferin oğluma benim. Yayılmasan olmuyor zaten. Geri zekalı ülke seni. Sanki bir şey yapabileceksin yani. Şu Afrika'ya da şuradan giriyorum abi artık. Hiç umurumda değil ya. Gerçekten bezdirdiniz zaten beni ya. Hadi abi. Gir. <laughs> Buradan da yayılıyor. Allah'ım yarabbim ya.
Evet, videomuz 15 dakikaya ulaşmış. Bu savaş daha uzun sürecek tahmin ettiğiniz üzere abi. O yüzden birazdan kapatacağım. Videomu kapatacağım ve bir sonraki bölümde abi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle şu salağı bir Vietnam'dan atalım da abi. Ondan sonra ne yapacağımızı konuşuruz hep beraber. Çünkü gereksiz yayılıyor yani burada. Hiç hoş değil. Tur geçtim yanlışlıkla. Çok güzel. 14 orduyla yayılma artık be evladım be, aman. Ne toksik bir şeysin sen, bir geber artık şuradan bir çık ya. Bu kim? Hollanda'da o. Tamam, gerek yok ona. Tamam, oh be, çıktın sonunda be. Gerçekten çok deli devasa bir şeysin ya. Hadi abi, gerçekten mi ya? 149 bin ekonomi nedir abim ya? Yok abi, gerçekten yuh yani sana ya. Sana yuh diyorum, başka hiçbir şey demiyorum. Sovyetler bu kadar kolay mıydı ya? Ya gerçekten yuh ama yani ya. Bu kadar da kolay yenilmezsin be oğlum be. Yazıklar olsun be. Gerçekten yazıklar olsun yani. Bu kadar kolay mıydı oğlum seni yenmek? Çüş ya gerçekten. At abi, Tunus'a da çıkarma at. Vietnam'dan attık mı bunları? Attık. Toplayalım abi askerlerimizi. Liman hızlı bir şekilde. Evet güzel, buradan da ittiriliyoruz. <laughs> Burayı yine unuttum. <clears throat> Geri çekeceğim ya ordularımı. Hatta seni de siliyorum abi. Seni de siliyorum. Al abi orayı. Aferin oğlum benim. 13 orduyla aynen öyle. Tamam şimdi. Tekrar buraya yolluyorum bu askerleri. At abi güzel. Aferin oğlum benim. Aferin oğlum benim.
Şimdi artı 53 abi. Evet yeter abi bu kadar bence de hani. Yoksa kafayı yiyeceğim ben çünkü. Ha, şuradaki toprağına da bir çıkarma atacağım. Bir barış anlaşması yapmaya çalışalım. Eğer kim 353 tamam, biraz daha uğraşacağız abi. Çok belli bu. Biraz daha fazla uğraşacağız. Şöyle ben şu sınırlara da atayım da bu gerizekalı şimdi çıkarma atacaktır bana. Kesin abi. Evet. Dur abi gitme. Bekle arkadaki orduyu. Sen de bekle abi. Şimdi yarınız da buraya. Çok güzel. Şöyle bir şey yaptıktan sonra artık videomuzun yavaştan sonuna gelelim dostlar. Çünkü hani bu savaş bir gün bir bölümde bitmeyecek bildiğiniz üzere. Çıkarmalarımızın hepsi tabii ki başarılı olacak. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu bölümde Türkiye ile ve Fransa ile bir savaş geçirdik. Bir sonraki bölümde artık bu savaşı bitirmiş olup İngiltere ve Niceleri savaşına hazırlanmış olacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başka yerde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.